Hüdapar'ın Genel İdare Kurulu üyesi. Partinin en üst yöneticisi. on beş Mayıs sonun başlangıcı olacakmış. Bakın Hüdapar'ı halen masum göstermeye çalışanlara. Beyefendi diyor ki, Tanrıkulu Twitter hesabından on beş Mayıs'ı işaret ederek sonun başlangıcı olacak. Soldan, sağdan, ortadan ne kadar İslam düşmanı, aile karşıtı, ahlaksız varsa iyi bilsinler ki on beş Mayıs onlar için sonun başlangıcı olacak. Buraya getirecekler. Meclise sokacaklar.
Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini Zilan Deresi'nde mitralyözlerle ve süngülerle katlettiği on beş bin masum kadın, çocuk ve yaşlıdan biliyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini Dersim'de zehirli gazlarla, bombalarla katlettiğiniz on binden fazla kadın ve çocuktan biliyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini ahıra çevirdiği camilerden, şapka takmadığı için katlettiği alimlerden, on sekiz yıl zulmen Türkçe okuttuğu ezan-ı Muhammedi'den tanıyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini kontrol ettiğiniz vesayet odakları eliyle üniversite kapılarında ağlattığınız başörtülü kızlarımızdan, katsayı zulmüyle geleceğini çaldığınız İmam Hatipli çocuklarımızdan, eşinin başı örtülüdür diye ihraç ettiğiniz, sürgüne gönderdiğiniz memurlardan tanıyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini halka verdiği sözleri unutan ve siyaseti kendi çıkarına alet eden yöneticilerinizden tanıyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini Kürtlere karşı başlattığınız red, inkar, asimilasyon ve kafatasçı politikalarınızdan tanıyoruz. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini altmış bin insanın katili olan örgütle sırf iktidar olabilmek için kol kola girmesinden ve savcı katili eylemcileri öven üyelerinizden biliyoruz. Siz de bunu biliyorsunuz. Halkımız da biliyor. Biz mensubu olduğunuz C H P zihniyetini genel başkanınızın para kaynağı olarak açıkladığı uyuşturucu baronlarıyla yaptığı işbirliğinden tanıyoruz. Boşuna çırpınmayın. Her çırpındıkça batıyorsunuz.